Vallahi saat 7 de olsa herkes giriyor denize. İyi. Ben şekerim.
Ha.
Mama verdin. Çok teşekkür ederim. Mamamı alıyorum.
Niye hemen kaçıyor?
Bugün cumartesi anne. Herkesin cumartesi olduğu için şelaleciğim
Ha, ne oluyor cumartesi günü?
muhatap olamayacağım.
Niye?
Gidiyorum.
Neden Aydın'ı?
Kendine iyi bak. Götüreyim seni dedim, istemedin.
Aydın bak hiç halim yok.
Peki. Bir arzun isteyin.
Hiç halim. Ha? Bak şimdi o iki tencereyi şeye koyacağım.
Arzun isteğin var mı anne?
Yok annem, Allah bin kere tuttuğun altın olsun senin evladım.
Amin hepimizin. Tamam, sen dikkat et de. Dinlen o zaman.
Ben yavaş yavaş işte şimdi ilacımı içeyim yine bir kaşık.
Biber de midene dokunur.
Hiçbir şey yemiyorum ki.
Biber yeme. Hayır, içini ye.
Yiyeyim.
Biberini yeme.
Hayır.
Dokunur.
Yok yok, belki yine peynir ekmek yerim.
Bak yani.